Herkese merhaba, Serence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates çorbası yapacağız. Mis gibi, kış aylarına çok yakışan bir çorba. Kesinlikle öneriyorum sizlere. Çorba seçeneklerinizin içerisine alabileceğiniz sıcacık tam bir kış çorbası. Üzerine kaşar ilave ederek de servis yapabilirsiniz. Ben bugün sade tercih ettim. Bol karabiberli, mis gibi tadıyla vazgeçilmez çorbalarınızın arasında olacağına eminim. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen tarife başlayalım. Evet, tenceremizi ocağımıza alıyoruz. 3 yemek kaşığı kadar yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız ısınınca bir tepeleme dolu yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Ben 2 küçük domatese bir büyük yemek kaşığı un ilave ettim. Siz kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde güzelce unumuzu kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unumuz kavruldu artık, köpük köpük olmaya başladı. Arkasından bir büyük yemek kaşığı domates salçası ilave edeceğiz. Benim ölçülerim 2 küçük domatese ortalama 4 kişilik 4 kase çıkacak. O yüzden bir büyük yemek kaşığı domates salçası kullanacağım. Siz ona göre ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Artık domatesimizi ilave ediyoruz. Güzelce domates ve unumuzu kavuruyoruz. Evet, güzelce kavuralım. Bir taraftan da suyu kaynatalım. Ortalama 1 litreye yakında su kullanacağız. Ben de orada domateslerimi güzelce doğradım. Kabuklarını soymanıza gerek yok. 2 adet domatesimizi güzelce doğradım, hazırladım. Evet, domatesimiz güzelce kavruldu. Kokusu geliyor. Artık suyumuzu ilave ediyoruz. Siz suyunu daha sonra kıvamı koyu olursa tekrar ilave edebilirsiniz. 1 litre yeterli geliyor. Şöyle güzelce bir salçanın çözülmesi için biraz karıştıralım. Salçamız içerisinde güzelce çözüldü. Kaynama noktasına yeniden geldi. Şimdi baharatlarını koyacağız. Domates çorbamızın en büyük özelliği bol karabiberli olması. Eğer acı seviyorsanız ben bir miktarda pul biber ilave edebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. Tuzunu kontrollü koyalım. Çok fazla olmasın. Sonrasında sonuçta ekleyebiliriz. Şöyle bir tur baharatıyla da karıştırdıktan sonra artık domatesini ilave edelim. Evet, domatesini de güzelce koyuyoruz.
Bu şekilde kısık ateşte tencerenin kenarını hafif kapatalım. Kısık ateşte kaynamaya bırakalım artık. Evet, ocağın altını kıstım. Yarım şekilde kapatalım, taşmasın. Kontrollü bir şekilde domatesler güzelce yumuşayana kadar pişirelim. Sonrasında blenderdan geçireceğiz. Evet, 25 dakika çorbamız pişti. Domateslerimiz çok güzel yumuşadı. Şimdi mikserden geçireceğiz. Ben ocaktan alıp yapıyorum. Çorbamız 3-4 dakikadır kaynıyor. Gerçekten çok iyi oldu. Muhteşem bir tadı var. Kıvamını da çok güzel ayarlamışız. Katılaşmadı. Bu aşamada tuzunu kontrol edebilirsiniz. Eğer az koyduysanız tekrar ilave edebilirsiniz. Muhteşem oldu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kış aylarında mutlaka çorba seçeneklerinizin arasına almalısınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.